Ben Selçuk Yılmaz, besicilik yapmaktayım. Kardeşim Serdar Yılmaz, yeğenim Seyit Yılmaz, yeğenim Mehmet Yılmaz'ın katletmesi ve katilin hala kaçmasından mağdur bir durumdayız. Ve ailemizin komple psikolojisi bozuk olmak üzere her gün psikolojik tedavi görmektedir. Bu katil daha önceki zamanlarda köydeki insanlara sürekli işkence verip ve Murat diye bir şahsın bacağından vurarak daha sonra da ben seni öldürürüm bu olayı herhangi bir devlet büyüklerine aksettirerek diyerek baskı kurarak hiçbir şekilde şikayet ettirmemiştir. Daha sonraki zamanda bu İldem tarafındaki cinayet Tarık Ekinci tarafından babasını öldürüp babasına da <clears throat> e, babası da ölümü bahasına ölümü bahasına çocuklara zarar vermemesi için yeğenim e, Oğuz Yılmaz, yeğenim Gökhan Yılmaz tarafından Kayseri Radar'da ben yapamadım Ahmet Ekinci diye bu birebir görünmektedir. Kamuoyu tarafından da görünmektedir. E, ben yapamadım Ahmet Ekinci, sen bu olayı bana yapmadın diye bar bar bağırmaktadır. Daha sonra bu geçen zaman içinde hiç kimse bu işe devlet büyükleri de duyarsız kalarak daha sonraki zamanda dediler ki işte bunları da öldürdü, öldüreceğim size. Bu Karanfil'de de e, daha önceki zamanlarda yeğenimin Oğuz Yılmaz, Mehmet Yılmaz rahmetli Gaffar Mehmet Yılmaz. Ondan sonra silahları getirin. Bugün bu iş bitsin, bu ölümler gerçekleşsin diye babası orada bas bas bağırarak ve şimdi şu an ceza almış durumda. Hala bu insanlar hiçbir şekilde katili yakalamadılar. Ve katil şimdi şu an bile can almak için dolanıyor. Çevremizdeki evlerde de olabilir. Yakalanmadı. Çevremizdeki evlerde de olabilir. Başka yerde de kaçmış olabilir. Ve babası e, insanları parayla tutup da tekrardan ben bunun arkasına getireceğim, kalanları da öldürteceğim diye bas bas bağırmaktadır. Ailemizde herkesin psikolojisi bozuk ve şu an herkes korku içinde yaşıyor. Yeğenim evden çıksa aşağı ekmek almaya gitmeye gitse gel, gel, gelene kadar tereddütte ve acı yaşıyoruz. Acımızı bile yaşamıyoruz, yaşayamıyoruz. Neden yaşayamıyoruz? Korkuyoruz. Yani her an her yerden çıkabilir şeklinde beklentimiz var. Yani bu işe devlet büyüklerinin el atmasını istiyoruz. Hiçbir Kayseri kanalında veya diğer kanallarda yayınlamadı. Üç kişi, bir kişi hanımını dövse her kanalda yayınlanıyor.
Ee, ve bizim üç tane acımız olmasına rağmen, bir kişinin de yaralı, yaralı kalmasına rağmen üç kişi cinayeti var, bir kişi de yaralı var. Hala bu yakalanmadı. Yani her şekilde biz bundan korkuyoruz. Her şekilde biz mağduruz ve ailemiz de bundan tereddüt ediyor. Anne babam, kız kardeşim, çocuklarım, kız kardeşlerim, çocuklarım ve e, kardeşim olmak üzere herkesi katletti. Yani bu katletmesine rağmen yakalanmadığı için çok mağdur bir durumdayız. Devlet büyüklerimizin buna el atmasını istiyoruz. Bu katil daha öncesinden bu işe hazırlanmış, hayvanlarını falan kestirmiş, eşini götürmüş başka bir eve bırakmış tasallayarak ve bu aylarca sürmüş, arkalarına düşmüş, üçünü bir araya getirerek katletmiştir.